Tamam.
Bir tanrının varlığı hakkında en küçük bir işaret göremeyiz.
Şimdi kusursuz değil mi her şey abi?
Lan ne kusursuzu. Ya zürafa diye bir hayvan var mesela. Rabbim öyle yaratmış ki gidiyor ta kafasına kadar, boynun en başına. Oradan bir tur atıyor, dönüyor.
Bu Richard Dawkins'in videosunu yaptığı bir konuydu. Bir zürafa cesedi üzerinde direkt bu damarı gösteriyordu böyle. Oradan dönmüş de gelmiş yani bu işte kusursuz tasarıma örnek değildir diyordu. Oradan görmüş herhalde.
Ta
İnanmayın gibi bir görüş sergilemeyeceğim. İstediğinize inanmakta özgürsünüz ve buna kimse karışamaz. Bu videoda sadece bazı kırıntıları süpüreceğiz. Arayışta olanların yoluna çıkan bazı gereksiz taşları temizleyeceğiz.
Altyazı koymuş ya, ben kendi görüntümü az yukarı alayım. Altyazıyla örtüşmesin. Armağan Atasoy desteğin için teşekkür ediyorum kardeşim. Görüntüm altyazıyı sabote ediyor.
İzlediğiniz ya da dinlediğiniz bazı içeriklerdeki yanlışları konuşacağız. Bölümlere ayırarak farklı birçok soruya yanıt vermeye çalıştım.
Yanlışları göstereceğizden gene bir önceki video gibi olduğunu anlayabiliyorum. Bu Ayşe mevzusunda da yanlışları gösterme iddiasındaydı. Daha çok yanlış vermişti arkadaş. Kaynak diye gösterdiği şeylerin de kaynak olmadığını zaten direkt canlı yayında göstermiştik. Yani niye bu toplara girdiğini anlamadım. Giriyorsan da bari gerçekten doyurucu bir şey söyle. Bakalım bu videoda bizi şaşırtacak mı?
Mutlaka sabırla sonuna kadar izleyin. Son dönemlerde öyle şeyler görüyor ve duyuyorum ki artık bu dalga geçme boyutuna kadar ulaştı. İnançla dalga geçilmez. Bu ne olursa olsun. Okursun, araştırmanı yaparsın, sonra inanır ya da inanmazsın. Dünya üzerinde yüzlerce farklı dini inanış var. Maymuna tapanından uçan spagetti canavarına tapanına kadar ki gerçekten de böyle bir inanış var. Pastafarian
Gerçekten böyle bir inanç var ama bu dalga inancı. Yani kimse gerçek anlamda makarna canavarına tapmıyor. Alay ediyorlar. Yani bu resmileşmiş olsa da bu bir tepki dinidir yani. Bu ciddi bir şey değildir. O adamlar evet makarna canavarı bizi yarattı falan diye düşünmüyorlar yani. İnançla dalga geçilmez deyip inançla dalga geçme amacıyla ortaya atılan bir dini gerçek bir din diye örnek göstermesi acayip geldi bana. Scaled Joker, teşekkür ediyorum kardeşim. Hoş geldin. Bir de inançla dalga geçilmez mi gerçekten?
İnancına bağlı, ne kadar çok kabul edeni olduğuna bağlı, dalga geçtiğin zaman başının ağrıyıp ağrımayacağına bağlı. Bazı inançlarla gerçekten de dalga geçilebilir. Bazı inançlar dalga geçilmeyi hak ediyor olabilir. Bazı inançlar komik veya rezil olabilir. Hangi inancı konuştuğumuza göre değişiyor. Yani hiçbir Müslüman gerçek anlamda satanizme saygı duymaz mesela. Ama İslam'ı konuşmaya geldiğinde konu hemen bir saygı bekleniyor. Çok acayip. Siz saygı duyuyor musunuz herkese? Bir kere kendi inancınız dışındaki herkesin cehenneme gideceğini söylüyorsanız bu zaten saygı duymadığınız anlamına geliyor. Senin inancına göre bizler cehennemliyiz abicim. Berker Kumova, teşekkürler. Topuklarımızdan kızgın kancalar geçirilecek, görmediğimiz işkence kalmayacak, derimiz yanacak ve baştan yaratılacak falan. Biz hatta aşağılık maymunlar gibiyiz, domuzlar gibiyiz. İnanca göre böyle. Şimdi bu inanca saygı duymak zorunda mısın? Hayır. Dalga geçebilir misin? Geçebiliyorsan evet. Şunu bir anlamak lazım. Koşulsuz şartsız saygı diye bir şey yoktur. Saygı hak edilir. Hak edecek. Saygı duyulmaya layık olacak, o zaman saygı duyacaksın. İnancın kendisine saygı duyulmaz. Ama o inanca sahip olan insanlara saygı duyulabilir. Eşin, dostun, akraban, aklı başında insanlar o inanca sahiptir. Ama o kadar katı ve saldırgan bir düşünce tarzları yoktur. Ha, böyle inanmana saygı duyarım dersin. Kendi inancını yaşamana saygı duyarım dersin mesela. Ama inancın kendisine saygı duymak zorunda değilsin.
Adında. Bunların hepsi birer inanış ve tüm bunlara bakınca bazı insanlarda bir bilinç oluşuyor. O kadar farklı din var ki şimdi bunlardan hangisine inanacağız? Bir dakika, bunlara inanmak zorunda mıyım ki? Gerçekten de dünya üzerinde birçok farklı din var ve hiçbir inanca sahip olmayan ya da arayış içinde olan insanlar için bu büyük bir çeldirici olabilir. Aslında körü körüne inanmak da doğru değildir. Bu şekilde inanan insanların birçoğu başka birinin anlattıkları ona mantıklı geldiğinde inancını kolayca değiştirebiliyor. Önemli olan neye inandığını bilmek. Doğru olana
Bu doğru. Neye inandığını bileceksin, yoksa takliden iman etmiş oluyorsun. Yani başkalarından kopyaladığın, annenden, babandan, toplumdan ezberlediğin şeyi inanç etmiş oluyorsun. Bu yanlış. Okuyacaksın, öğreneceksin. Biliyorsan da öyle bileceksin. Bilmiyorsan da öyle bilmeyeceksin ya en azından. İnanmıyorsan da öyle reddedeceksin. Yani inancı araştırma konusunda aynı fikirdeyim.
inanıp inanmadığımızı sorgulamaktır. Örneğin az önce bahsettiğim Pastafaryanizm dini 2005 yılında ortaya çıkarılmış ve tamamen parodi bir dindir. Bir tepki dinidir aslında. Günümüzdeki dinlere tepki olarak çıkartılmış da diyebiliriz. Elbette
Ha, güzel, bunu biliyormuş. O zaman en başında niye bunu gerçek bir din gibi örnek verdin? Ben de onu merak ederim yani. Ama sıkıntı yok. En azından bunun gerçek bir din olmadığını biliyormuş.
bu buna saygı duymayacağımız anlamına gelmez. İşte semavi dinlerin
Gelir abi. Eğer karşındaki din alay etme amacıyla ortaya çıktıysa ve bunu biliyorsan, bir parodi inancıysa bu dinin kendisine saygı duyamazsın yani. O çok çelişik bir şey olur ya. Bu kendi inancınla örtüşmüyor zaten. Ama insanların o dine inanıyormuş gibi yapmasına, bu inanç üzerinden alay etme veya tiye alma hakkına saygı duyabilirsin. Ki bunu yaptığın zaman da videonun başındaki ilk argümanınla çelişmiş olursun.
dışında yüzlerce farklı dinin ortaya çıkması da bu ve buna benzer şekilde oldu. İnançla dalga geçilmez demiştim. İşte bu. Bir din uydurmak aslında dinle dalga geçmenin başka bir yöntemidir. İnsanlar ortaya çıkan bu kadar din yüzünden tamamen inançsız kalabiliyor.
You believe in one God, I assume.
In three persons, but go ahead.
Okay, so you believe, okay, but there are about 3,000 to choose from that have been, you know, people believe in Okay, you believe in, you deny one less God than I do.
I've done some reading, yeah.
You don't believe in 2,999 gods, and I don't believe in just one more.
Right.
Ricky Gervais bir komedyen ve kendisi bir ateist. Çıktığı bir programda karşısındaki inançlı birine diyor ki, sen bir tanrıya inanıyorsun ve 3000 tane dinden 2999 tanesini reddediyorsun. Bense senden sadece bir tane fazla dini daha reddediyorum. Yani burada hiçbir dine inanmayıp ateist olduğunu açıklıyor. Özünde kendine göre mantıklı bir bakış açısı gibi görünse de tamamıyla mantık dışı. İnsanlar zaten sadece bir yaratıcı ve onun indirdiği dine, kurallara inandığı için diğer tarafta rahat edeceğine inanıyor. 2 ya da 3 değil, sadece bir tane. Önemli olan da o bir tane, doğru olana inanabilmek. Peki
Bu tamamen mantık dışı falan değil. Ne alaka? Sen kendi inandığının doğru olduğuna inandığın için diğerlerinin yanlış olduğunu savunuyorsun. Yani ben hak olana, en doğruya inandım, bu yüzden diğerlerini kabul etmiyorum. Ve o adam senin inandığının da doğru olmadığına inanıyor. Tamamen mantıklı yani. Senin mantığından bir farkı yok bunun. Bir de eskiden herkes bir yaratıcıya da inanmıyordu. Paganizm vardı, politeizm vardı. 100 tane tanrıya inanmış olan adamlar da vardı yani. Burada 1 veya 10 olması bir şey değiştirmiyor aslında. Sen bir inanca sahip olduğunda kendi inancın dışındaki bütün inançların saçma olduğunu, yanlış olduğunu, hakikat dışı olduğunu düşünüyorsun. Ve diyorsun ki benimki en doğrudur. Bu yüzden ben haklıyım ve öldükten sonra ödüllendirileceğim. Karşındaki İslam'ı reddeden ama kendi inancına biat etmiş olan adam da aynı şeyi söylüyor. Budist de, Hinduist de, Hristiyan da, Yahudi de kendi inancının doğru olduğunu söylüyor ve seninkini yanlış kabul ediyor. Ama onun ben bir doğru buldum, benimki daha gerçek demesi bunun gerçekten de böyle olduğu anlamına gelmiyor. Yani bir şeye inanmış olman ayrı bir şey, bir şeyi bulmuş olman ayrı bir şeydir. Bir inanca sahip olman başka bir şeydir. O inancın hakikat olması ve gerçekten de öldükten sonra başka bir alemde işe yarayacak olması başka bir şeydir. Buna inanıyor olman başka. İnanıyor olman bir ispat değil, bir kanıt değil, mantıklı bir şey de değil aslında. İnanç zaten mantık dışı bir şeydir.
Çünkü bilmek ve inanmak arasında farklar vardır. Buna gidip de ta Platon'dan gerekçelendirilmiş doğru inanç kavramından girmemize gerek yok. Ama temelde bir şeyi bildiğini iddia ediyorsan inanmanın üstüne birkaç tane daha ayrıntı koymuşsun demektir. O artık sadece körü körüne inanmak, mantık dışı inanmaktan ziyade mantıklı gerekçelerle inanmış olmaya dönüşmüştür. Fakat saf inançtan bahsediyorsan bu bambaşka bir şey. Dini inanç imanla alakalı bir kavramdır. Bilmekle alakalı bir kavram değildir. Kanıtla, bilimle, akılla açıklanabilecek bir şey değildir. Yani bir din akıl dini olamaz. Nakil dini olabilir veya akıllıların dini olabilir. Ama kendisi akıl dini değildir. Mantık dini değildir. İslam için de geçerli bu, diğer inançlar için de geçerli.
Doğru olanı nasıl bulacağız? Mesela inanmamızı sağlayan şey ne olurdu?
Nasıl bir kanıt bekliyorsun bir bilim insanı olarak? Ne senin fikrini değiştirirdi? Dini bir inanca da sahip olmanı sağlardı.
Çok basit. Mesela İsa'nın mucizelerinden bir tanesini birisi yapsa bugün, aa dersin, vallahi doğruymuş. Değil mi? Veya
Celal Şengör doğru bir ateist kriter değil. Yani ne oldu sen şimdi bir mucize gördüğün zaman hemen tamam bu doğruymuş mu diyeceğim. Bir adam suyun üstünde yürüyünce tamam bu adam Allah'ın elçisi mi diyeceğim. Bilmediğin birçok şey olabilir. Başka bir inançtan bir adam geldiğinde ve aynı şeyi yaptığında bu sefer o din mi doğru olacak? Belki bir yaratıcı, üst kuvvet, üst bilinç, belki dış bir etki, metafiziksel bir olay, belki bu şekilde biraz ispatlanmış gibi olabilir. Sen buna ikna olabilirsin ama bu bir şeyin ispatı değildir yani. Bir şeyi çözmez. Muhtemelen Celal Hoca burada hani kolay anlaşılsın diye biraz mizaha mı vurmuş diyeyim veya avama anlatıyor gibi olsun diye basite mi indirgemiş diyeyim bilmiyorum.
Musa gibi birisi şöyle değneğini vurup Kızıldeniz falan ayırsa.
Celal Şengör bir mucize görürse yaratıcıya inanabileceğini söyledi. Yani aslında en basit yolu seçti. Halbuki bu dediğini biri çıkıp yapsa dahi inanmayacaktır çünkü insanlar özellikle günümüzde bunun teknoloji yardımıyla bir şekilde yapılabileceğini düşünecek ve yine inanmayacaktır. Bir yaratıcının var olduğuna inanabilmek için ona dair delilleri bulmak gerekir.
Tanrı'nın
Burada şunu anlamak lazım. Mucize aciz bırakan demek. Hiçbir açıklaması olmayan, ne olursa olsun çözemediğin, arkasındaki sırrı bulamadığın, çürütemediğin, bir benzerini yapamadığın şey demektir. Bu yüzden mesela Firavun'un büyücüleri asayı yılan yaptığında Musa ejderha yapıyor. Daha büyük bir şey. Ya da Firavun'un büyücüleri bir hastayı iyileştirdiğinde atıyorum Musa bir ölüyü kaldırmak zorunda gibi gibi. Yani onların da yapamayacağı, büyüyle, sihirle açıklanamayacak, mantıkla açıklanamayacak, bugünkü anlamıyla, bilimle açıklanamayacak bir şey yapman lazım. Bugün bir adam geldiğinde bir mucize yaptığında biz bilimle bunu açıklayabiliyorsak, bir benzerini yapabiliyorsak veya çözebiliyorsak bu zaten mucize olmaz. Çünkü aciz bırakmıyor. Çözdün demektir artık.
Aciz bırakacak bir şey yapman lazım. Mesela bir adamın gelmesi, bir parmağıyla gökyüzünü komple yok etmesi, bütün yıldızları patlatması ve tam dünya da yok olacakken bir parmağıyla bunu geri çevirmesi lazım. Veya bir hareket yaptığında ayı, güneşi ikiye bölmesi lazım. Gerçek anlamda ama illüzyon değil, sadece görsel bir şey değil. Harbiden de güneş ikiye bölünmüş, 8 dakika sonra onun patlamasından çıkan ışınlar, alevler bu dünyayı mahvedecek diye inanman lazım. Bilim bunu onaylamalı ve bunun benzerinin yapılması mümkün olmayacağı için o saatten sonra abi bu adam bir büyücü, bir sihirbaz veya bir illüzyonist diyemezsin artık. O hakikaten de açıklayamayacağın bir şey olur. Ve iman edersin. Yani biz bir mucize görsek de iman etmeyeceğiz gibi bir şey yok. Gerçekten çok sağlam bir mucize görürsen eğer, aciz bırakan, açıklayamadığın bir şey, o zaman karşındakinin ister Allah'tan gelsin ister üst bir uzaylı medeniyetten gelsin fark etmez. Harbiden de açıklanamayan, aklı aşan, anormal bir şey başardığını, tanrısal bir şey başardığını kabul etmek zorunda kalıyorsun zaten. Ya burada şey örneği verilemez. Ya 5000 yıl önce şu müşrikler de inanmamıştı. Veya şu peygamber geldi şöyle bir şey yaptı, mucize gösterdi, yine de inanmamışlardı. Hayır. O mucize açıklanamayacak, gerçekten insanın böyle dehşete düşüren bir şeyse inanmaktan başka çareleri yok. Ama Musa'nın yaptığı şeyin birebir aynısını, bir ufak versiyonunu kalkıp da Firavun'un büyücüleri yaptığı zaman ha bu zaten yapılabilen bir şey. Bu adam biraz daha büyüğünü yapmış diyorsun. İmkansız bir şey başarmış olmuyor yani. Tabii onlar gerçekten yaşandıysa. Nedense bu mucizelerle alakalı tüm aktarımlar 1000 sene, 3000 sene, 5000 sene öncesini anlatıyor ve son zamanlarda hiçbir mucize görünmüyor.
Varlığı hakkında en küçük bir işaret göremedim. Yok böyle bir şey.
En ufak bir delilin olmadığı sizin göremediğinizle aynı şey değildir. Delillere gelecek olursak bunlar 1400 yıl öncesine kadar uzanıyor ve insanların o dönem asla bilemeyecekleri şeyler. Size sadece 3 örnek vereceğim. Örneğin arı ile ilgili bir bilgi. Kur'an'da arıların dişi ve erkek olarak ayrıldığı ve balı dişi arıların yaptığından bahsediliyor. Halbuki insanlık arıların
Allah var. Abi arılar hakkında bu bilgi, Allah var. İnandım. Şaka mı ya? Abi Kur'an'dan 1000 yıl önce Aristoteles'in De Motu Animalium diye hayvanlar üzerine kitabı var. Antik Yunan'da onlarca filozof botanik bilimi üzerine çalışmış, zooloji bilimi üzerine çalışmış. Yani o kadar Galenos gibi adamlar, Hipokrat gibi adamlar tıp üzerine çalışmış, doğayı incelemiş. Anaksimandros neredeyse evrimi keşfetmiş yani. 1400 yıl önce kimsenin bilemeyeceği bir şey bulundu iddiası çok çürük. Diyelim ki öyle. Hadi kimse bunları bilmedi, bir tek Kur'an'da yazdı, ne fark eder?
Arıcılıkla uğraşan bir insan zaten bunu keşfedebilir. Değil mi? Herhangi bir şekilde hayvanları inceleyen bir insan zaten bunu keşfedebilir. Ya peygamberin özellikle bunu yapması da gerekmiyor. Adam sıfırdan başlamayacak dünyayı araştırmaya. O dönemdeki insanlar A ile B'yi yan yana getiremeyen, 1 ile 2'yi toplayamayan, hiç böyle sokakta yaşayan, ev yapmayan, kıyafet giymeyen, mağaradan hallice insanlar değiller ki yani. Dünya o an başlamadı. İnsanlık tarihi 1400 sene önce başlamadı.
dişi ve erkek olarak ayrıldığını ve hatta sadece dişi arıların bal yapabildiklerini bundan yüzyıllar sonra ancak keşfedebildi. En çok bilinen diğer bir örnek de
Ancak keşfedebildi. Oturup baktın mı antik kaynaklara? Herhangi bir filozofun kitabına baktın mı mesela? Ya da Kur'an'dan çok daha önce yazılmış olan Naturalis Historia, Plinius'un eseri. Kaç kitap yani? Oturup baktın mı? Türkçe'ye tercüme etmediler ama İngilizce versiyonu var. Sana ta Platon devrinden bu işlerle uğraşmış adamların isimlerini sayarız yani. Oturup bakacak mısın? Hayır. Bakmayacaksın.
demirin indirilmesi. Kur'an'da biz insanlar için çeşitli yararlar bulunan demiri indirdik yazmaktadır. İnsan eliyle yapılan şeylerin büyük bir çoğunluğu doğrudan veya dolaylı olarak demirle alakalıdır. Bilim insanları demirin gerçekten de dünyada oluşmadığını, yeryüzünün ilk zamanlarında bir buhar halinde yağmur gibi gökten indiğini tespit etti. İnsanlığın ancak bilim çağında bileceği bir
Buhar halinde yağmur gibi gökten indi bilim adamları. Nerede abi? Kim demiş yağmur gibi gökten demir indi? Ne zaman inmiş? Dünya çoktan oluştuktan sonra mı yoksa oluşuyorken mi? Yine burada birçok problem var. Şöyle başlayayım. Önce mucize göstersek de inanmayacaksınız lafıyla başladı. Ardından da mucize göstereceğim ayağına arılar, demir. Abi hani inanmayacaktık, o zaman niye gösteriyorsun? Bu bir. Elinde mucize olmadığı için kitaptan mucize uydurmaya çalışıyorsun. Herkesin yaptığı gibi. İkincisi, hiç baktın mı dostum? John Botero mesela, Samuel Nuh Kramer, Muazzez İlmiye Çığ veya herhangi bir Sümerolog kitabı. Hiç baktın mı yani? Sümer'le alakalı bir kitap yayınlamış olan herhangi bir yazarın kitabına baktın mı? Antik Mısır'la alakalı hayatında bir tane kitap okudun mu mesela? Demire göğün madeni adını vermişler adamlar Kur'an'dan 3000 yıl önce. Kur'an'dan 3000 yıl önce Mezopotamya'da, Orta Doğu'da zaten demire göğün madeni adını vermişler. Gökten gelen bir şey olduğunu söylemişler. Ve bunun sebebi öyle yağmur gibi inmesi falan değil. Meteorlar ya, gök taşları. Onlarda metaller de var yani, dünyaya iniyor. Tutankamon'un bıçağı mesela. Gökten inen demirlerle yapılan bir bıçaktır. Hala sergiliyorlar. Tutankamon'un yaşadığı dönem. Kur'an'dan 2000 sene önce.
Kimse bilmiyordu öyle mi yani? İlk defa 1400 sene önce Kur'an'da demir gökten indirildi dendi. Hiçbir kitapta yazmıyordu yani. Hiçbir mitoloji bunu görmemişti. Kur'an'dan daha eski Türk mitoloji destanlarına bakalım. Sirius yıldızı. Aşina veya Asena adıyla biliyoruz biz. Börteçine diyen de var. Destandan destana değişiyor. Gökten inen çok sert, mavi renkli parlak bir kurt. Sirius yıldızını sembolize ediyor bu. Sirius'un da Türklerdeki adı demir kazık. Adı üzerinde demir, gökteki bir yıldız. Demirin de oradan geldiğine inanmışlar. Kur'an'da Şira diye geçiyor. Diğer inançlarda Tiştirya, Sotis. Videolarım var bununla alakalı. Yani gökten inen bir maden fikri zaten birçok medeniyette Kur'an'dan önce vardı. Çünkü insanlar gökten inen meteorları toplayıp onlardan zırhlar, kalkanlar, silahlar yapıyorlardı. Firavunlar bunları giyiyordu. Krallar bunları kullanıyordu. Kur'an bunu nereden bilecekti? Abi Kur'an insan yazımı olsun. Eğer bu Kur'an'ı yazan grup veya kişi zır cahil değilse bunları bilir. Ya oturup kitaplardan okumasına gerek yok. O dinlerin yaşandığı toplumlarda zaten bunlar ortaya çıkmış. O coğrafyada. 3000 yıldır devam eden bir kültür var yani. Görür bunları, bilir. Biz şu anda tüm atasözlerini sözlüklerden mi öğreniyoruz? Divan-ı Lugati Türk'ü mü okuyoruz mesela? Hayır. Babadan oğula geçmiş kültürde var yani atasözleri, şunlar bunlar, kurşun döktürmeler, nazar boncuğu takmalar. Kitaplardan öğrenmiyoruz bunları, zaten yapıyoruz. O dönemdeki insanlar da kitaplardan öğrenmek zorunda değiller. Zaten biliyorlar bunları. Herkes bunları konuşuyor. Onlarca örnek sayabilirim burada. Mesela enzelna kelimesi, indirildi anlamında kullanılan kelime. Hadid suresindeki, bu bahsettiğin ayetteki. Bıldırcın eti içinde enzelna diyor, indirdik, gökten indirdik. Kudret helvası içinde gökten indirdik diyor mesela. Kıyafetler içinde gökten indirdik diyor. Bu durumda bir tek demir değil, üstüne giydiğin kıyafet de, bıldırcınlar da gökten inmişler o zaman, uzaydan gelmişler. Onlar peki mucize mi, mecaz mı? Onlar da mecaz yapıyor diyeceğim. Demirde niye demiyorsun? Bir de şöyle düşünmek lazım. Gökten yağmur gibi inmiş ya. Bu dünya oluştuktan, canlılık meydana geldikten sonra oluşan bir şey değil. Dünya oluşurken olan bir şey zaten bu. Dünya yoktan var olmadı. Gök taşlarının kütle çekimle birleşmesi sonucu birbirini çeken onlarca parçanın üst üste binmesi, binmesi, binmesi sonucu oluşan bir şey dünya. Ay bile dünyadan kopan bir parça hatta. Dünya zaten oluşuyorken diğer yıldızlardaki birçok materyali kendi bünyesinde barındırıyor. Demir de dünyanın içinde var. Madencilik diye bir şey var. Yani sonuçta bu dünyanın dibine kadar, magmasına kadar demir var yani. Bu sonradan gelmediğini, oluşurken geldiğini gösteriyor. Bütün yıldızlarda, gezegenlerde olduğu gibi. Ve bunu da bir tek Kur'an keşfetmiyor abicim.
Ay Allah sabır.
Şey yine Kur'an'da yüzyıllar önce yazmaktaydı. Tüm bunlara bir şekilde bahane bulanlar olabilir. Fakat sıradaki söyleyeceğim şey için bu mümkün değil. Anne karnındaki 3 karanlık evrede yaratılış. Yine Kur'an'da sizi annelerinizin karnında 3 karanlık evrede bir yaratılıştan başka bir yaratılışa geçirerek yarattık yazmaktadır. Gerçekten de insan batın duvarı karanlığı, rahim duvarı karanlığı ve amniyon zarı karanlığı şeklinde 3 karanlık evreden geçerek oluşuyor.
Yine aynı muhabbet. Hipokrat'ın külliyatında adamın hamile köpekler üzerinde kesme biçme deneyler yaptığı ve 3 karanlık evreye dair çok net aktarımlar yaptığı görülmekte. Rahim zarı demiş, kanal yolu demiş, plasenta demiş, başka bir şeyler demiş. 3 farklı zar var veya geçit var demiş, evre var demiş. Galenos da meşhur tıpçı benzer açıklamalarda bulunmuş. Plinius da benzer açıklamalar yapmış. Kur'an'dan çok daha önce. Tıp Kur'an ortaya çıktığında yaratılmadı arkadaşlar. Kaldı ki bu çok doğru bir anlatım da değil. Yani 3 karanlık dönem böyle bir şey yok. Bakarsan mesela Mevdudi gibi adamlar ya da neydi adı? Bir dakika yanlış da söylemeyeyim. Bir adam daha vardı. Hasaisül Kübra'yı kim yazmıştı bakalım. Suyuti, İmam Suyuti mesela. 3 karanlık evrenin mucize olmadığını, zaten bunun çok net herhangi bir ebe tarafından da keşfedilebileceğini söylüyor. Hiç bu adamlar hayatlarında şey görmediler mi? Hamile bir kadın görmediler mi? Hiç ebelik diye bir şey oluşmadı mı? Düşük yapılmadı mı mesela? Ölü bebek doğurulmadı mı? Plasenta ayrılmadı mı? Yani hiç mi hayatlarında görmediler böyle bir şey? Bu da mucize değil. Ama gizli gerçekler kanka yersen ya, çok gizli, kimse bilmiyor. Sorularla İslamiyet'ten kopyalayıp yaptığımız zaman çok gizli gerçekler oluyor yani. Ateizm çürümüş oluyor. Evet. Ay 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 ulan diğer kaynakları okumadıkları yetmiyor. Kur'an'ı da okumuyorlar ya. Ata Kılıç, hoş geldin kardeşim.
2 veya 4 değil. Tıpkı söylendiği gibi 3 karanlık evrede. Bilinmesi imkansız olan bu gerçek, bilimin ışığında son yüzyılda ancak keşfedilebildi. Yüzyıllar önce birinin bunu bilip aktarması imkansızdı. Bu ve bunun gibi daha
İmkansızdı. Peygamberden 1000 sene önce aktarmışlar kardeş. Onlar daha büyük peygamber o zaman. Helal olsun. Hipokrat en büyük peygamberdir o zaman.
onlarca farklı delil sunuluyor ve bu deliller gerçekten de insanlar tarafından bilinebilecek şeyler asla değil. Hayal bile edilemezdi. Bu neticede
Sen bilemiyor olabilirsin. Sen hayal dahi edemiyor olabilirsin. Çünkü sen okumamışsın kardeşim. Kusura bakma, senle sohbetimiz oldu. Mailleştik ama. Yani videolarını izledikçe biraz üzüldüğümü söylemeliyim.
Böyle gizli gerçek olmaz. Böyle araştırma olmaz. Böyle din tebliği de olmaz yani. Bunu 1,5 milyonluk bir adamsın yani. Çok büyük takipçi oranın var. Yıllardır buradasın. 10 yaşındaki çocuk bile şunu 5 dakikada hazırlayabilir. Daha önemli, daha ciddi bir şey söylemen lazım. Gerçekten iyi bir araştırma yapman lazım. Ekrana kalkıp bununla alakalı bir sürü kaynak koyman, kitap koyman, milletin aklına gelmeyecek yerlerden vurman lazım. Bunu herkes söylüyor. Ya pilot kalemle Allah'ı ispatlamaya çalışan çocuklardan daha farklı bir şey yapman lazım. Bunu bir tavsiye olarak al bence, bir düşmanlık olarak değil.
Kur'an'ın insanlar tarafından yazılan uydurma şeyler olmadığını açıkça gösteriyor. Yani sonuç olarak Celal Şengör'ün en ufak bir delil yok demesi tamamıyla gerçek dışı. Mesela Celal
En ufak bir delil yok demesi gerçek dışı değil çünkü bu gösterdiğin deliller zaten Kur'an'dan önce varlar. Ve velev ki bunlar bir tek Kur'an'da yazmış olsunlar. Gerçekten de bütün bildiğimiz tarihi yok sayalım. Bunlar ispat olsun. Peygamberin eşlerini hangi sırayla gerdeğe sokacağı, evlendikten sonra insanların misafirlikte fazla kalmaması hakkındaki ayetler, özel hayatına dair söylentiler, direkt Kur'an'da ganimet bölüşümüyle, cariyelikle, kölelikle alakalı ayetler. Bunlar da peki Allah'ın olmadığını mı ispatlıyor sana göre? Hayır. Kur'an'da bilim dışı olan ayetlere baktığında mesela tamam Allah yok mu diyorsun? Hayır. O zaman bir iki tane şey bulup niye bununla Allah'ı ispatlıyorsun?
Şengör'ün inançsız olmasının başka bir nedeni de Kur'an'daki bazı bilgilerin yanlış olduğunu düşünmesi yüzünden. Örneğin Kur'an'da dağlar ve depremlerle ilgili anlatılanlar.
Mesela diyor ki efendim biz dağları, karaları zelzeleden korusun diye yarattık. Evet. La tam tersi. Tam tersi. Nasıl oluyor? Dağların olduğu yerde müthiş zelzele olur.
Peki bu doğru mu? Kur'an'da yerin insanları sarsmaması için oraya dağlar yerleştirdik şeklinde yazıyor. Celal Şengör'ün dediği gibi en çok depremin olduğu yerler dağlar ve çevresidir. Kesinlikle doğru. Fakat Celal Şengör'ün bu noktada büyük bir yanılgısı var. Açıklamama izin verin. Dağlar
Yani Avrupa Bilimler Akademisi'ne üye, jeoloji bakımından şu an Türkiye'deki en meşhur jeoloji, yer bilimi profesörü. Dağlar konusunda senden de benden de çok daha bilgili olan bir profesör çok büyük hatalar yapmış bu konuda. Levha tektoniğini de galiba gizli gerçeklerle bu arkadaş keşfetmiş. Dağların nasıl oluştuğunu da bu arkadaş keşfetmiş galiba. Helal olsun, çok büyük bir bilim adamına sahibiz şu anda Nygma adında ama kıymetini bilmiyoruz.
birbirlerinin üstüne binen, sıkışan kütleler sonucu oluşur ve genel olarak fay hatlarının üzerinde yer alır. Bakın bu Türkiye'de bulunan önemli dağlarımız. Bu da Türkiye'deki fay hatları. Dağlar ve fay hatları neredeyse aynı çizgi üzerinde ilerliyor. Aynı şekilde Himalaya dağları da fay hattının üzerinde yer alır. Sonuç olarak dağlar bulunduğu yerdeki fay hattını adeta mühürlüyor. Kırılan fay hatlarının oluşturduğu depremin şiddetlerini minimuma çekiyor. Yani bir nevi sarsıntıyı sönümlüyor. Eğer fay hatlarının üzerinde dağlar olmasaydı en ufak sarsıntılar inanılmaz boyutlara gelebilirdi. Jeoloji Profesörü Celal Şengör bu
Ay, ulan zaten dağların oluşumu. Ay, en başından mı başlasam? Bir de ekranda animasyonuyla göstermiş dağların nasıl oluştuğunu. Yani sebebi zaten oradan belli. Of neyse yoruldum.
Ayeti yanlış yorumlayarak büyük bir yanılgıya düşmüştür. Olabilir, zamanında Einstein bile birçok yanılgıya düşmüştü.
Einstein'ın yanılgıya düştüğünü Niels Bohr gibi adamlar gösterdi abicim. Ve Einstein yanılgıya cehaletten düşmedi. Adam zaten milyonlarca hesaplama yapmış. Kuantum hakkında bir iki şeyi mantıklı bulmamış. Olay bu. Yani Einstein'ın tezi komple çürümedi. Ve tekrar söyleyeyim, Einstein'ı çürüten de en az Einstein kadar önemli olan başka bir bilim adamıydı. Bu yüzden Celal Şengör bir yanılgıya düştüyse bu konuda, jeoloji hakkında, onu da diğer jeologlar düzeltir. Yani YouTube'da iki siteye girip de mucize bulan insanlar değil. Kaldı ki burada bir hata da yok. Sadece bir din var ortada. Bu yüzden de ne yapsak da farklı anlamlardan yola çıkıp bilimle uyuşacak hale soksak tarzında bir çaba var yani. Olay bu. Başka bir şey değil. Bilimsel bir yanlışlama yok burada.
Size nacizane tavsiye. Din hakkında varsayımlar dışında herhangi bir bilgisi olmayan ve bunlara ön yargılı yaklaşan Celal Şengör'den kendi uzmanlığı olan jeoloji hakkında bilgiler öğrenmeniz olacaktır. Oxford Üniversitesi'nde bilim felsefesi dersleri veren John Lennox'ın çok güzel bir sözü var.
Bak, jeoloji profesörü var karşında, jeoloji konuşuyorsun ve diyorsun ki işte çok da takmayalım, seni niye takalım? Bir de jeoloji profesörüne bilim felsefesi yapan bir adam üzerinden alıntı sözlerle cevap vermek. Bilim felsefesi bilim değildir. Bilim felsefesi bilimden ne anlamamız gerektiği konusunda, bunu nasıl yorumlayacağımız konusunda spekülasyonlar yapan adamların fikirleridir. Bilimsel